Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'dan sesleniyoruz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini gösteren Erkan Bey var. Şimdi hep birlikte Erkan Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Erkan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyidir. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk efendim. Bizlere, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektördesiniz, neler yapıyorsunuz?
Vallahi bu sektörde yeniyiz. Kendim müzik dünyasındayım, yurt dışındaydım uzun zaman. Buradan tüm Avrupa'daki dostlara selamlar özellikle. Sizleri de aramızda görmekten kıvanç duyduk, mutlu olduk. Sektörümüz yemek, dünya mutfağı, soğuk sıcak içeceklerimiz şeklinde Adanalı'ya hizmet veriyoruz.
Bu şekilde faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Peki ileriye dönük hedeflerinizden de izleyicilerimize bahseder misiniz?
İleriye inşallah adım adım büyüyüp böyle müzik, canlı müziğimizi katıp Adana'mıza kaliteli müzik sunmak istiyoruz. En büyük hayalim de budur aslında. Müzik dünyasından olduğum için.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz Erkan Bey.
Rica ederim.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Rica ederim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın ama bizde kalın.
Erkan Bey'e güzel sohbeti için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.